Kapı çok korkutucu açılıyor ya.
Hah bak. Burada büyük bir şey var.
Küçük bir şey de var.
Oha üç bin altı yüz.
Kupa.
Bunu kaldırabilecek miyim?
Dur. Korhan abi yardımcı oldum.
İki kişi. Aynen. Bir tane.
Bana doğru gel abi.
Bunu değil ki arabaya koymakla uğraşmayalım. Yakınız zaten, direkt şeyi koyalım.
Nerede? Dur dur ben görmüyorum.
Sola dönecek. Git ben yönlendireyim.
Van Kor abi.
Git sola dön. Sola dön.
Sana çarpınca bile yirmi yedi dolar düştü.
Ama araba var yalnız.
Arabaya
Arabaya
Ben o arabayı
koyalım mı?
koyalım.
çekerim. Ben o arabayı çekerim.
Çekil arabaya koyalım. Allah. İtme.
Arabayı çekerim
Dur yok
Dur
isterseniz, durun.
gerek yok.
dur dur.
Tam koyduk.
Bırakıyorum.
Bırak bırak. Hah. Bunları bir boşaltalım.
İyi oldu vallahi. Evet.
Çek, tutsun biri bende bunu.
Tamam.
Çek abi, çek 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 çek.
O, orada zarar görmüyorlar sanırım.
Ha, bu, buraya direkt aha, görmüyorlar. Buraya fırlatabilirsiniz. Lan!
Peki kafanda... Lan!
Bana laf söyleyen gitti lak diye duvara attı ya.
Dayım, dayım koydu onu. Ben şu maymunu koydum buraya.
Ben fırlattım ya.
Maymunu değil işte. A- Aydın fırlattı şeyi.
Ben fırlattım.
Bana laf söylediği şey duvara buraya. Ben gene beş yüzlük getiriyordum, adam sıfırladı. Ha bu niye dönüyor? Abi birinin daha tutması lazım bunu. Birinin daha tutması lazım bunu.
Dayı.
Tutun.
Ben de dönüyorum.
Abi gülmekten. Gülmekten.
Koran abi hazırlan. Ah, ne oldu?
Araba çarptı lan.
<laughs>
Çekil çekil. Çekil şuraya bırakın ya şunu.
Gel abi, bırak onu.
Ay.
<laughs>
dört bin dört yüzlük şey üç bine düştü. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Lan bir şey geliyor.
Ne geliyor abi ne?
Ha. Al.
Aha. Dayı, gülen çocuk geliyor.
Ne oluyor gidin?
Bilmiyorum. Bakmıyor muyduk? Bir şey yapıyorduk.
Öğreneceğiz.
Şunu alayım da ben üç binlik çekilin.
Ay. Ay çok, çok iyiydi Korhan abi.
Sala bana.
O ağır olabilir.
Bu niye dönüyor? <laughs>
<laughs> Mevlana o gibi.
Ne oldu? Benim siz mi döndürdünüz yoksa?
Hayır hayır. <laughs> Ay ter bastı. Biz yapar mıyız dayım işeyene kadar?
Yaparız ya.
Hmm, burada bir şey var. bin euro abi.
Şu an. O iki bin iki yüz.
Ne yaptın ya? <laughs> iki bin euro nasıl kırıldı?
iki bin iki yüzcük bir şey. Oha, kendi kendine açıldı mı? Lan ördek sesi var.
Ha, ördek altında.
Kapı kendi kendine açıldı burada.
Ördek açmış işte, ayağının altında ördek var.
Tamam tamam. Şunu al. iki bin dört. Lan dur. Lan ördek. Bir şey daha var.
O on bir bin istiyor ya bu.
Tamam buluruz ya.
Niye kırıyorsun abi? Abi! <laughs> Kaç kaç! Kaç abi kaç! Arkanda.
Lan
<laughs> Hatta kaydettim. <laughs>
Allah'ım ya.
Böyle üstüne gelince objelerin sarı oluyor, o zaman alabiliyorum ya. Okey, açıyorum kapıyı.
Ulan. Ulan bunu hesaplamış ya.
Buradan yukarı çıkılıyor gençler.
Nerede?
Ha. Nasıl yaptın abi?
Şuna zıpla.
Ha, burada kutulardan çıkmış.
Ya çok dar burası. Şunu alsanıza benden. Size vereyim siz. Allah'ım yarabbim.
Canım da gitti ya. Kafama attı ya.
Tuttum.
Ay benden dolayı canına gitme de.
Tuttum abi, bırak. Bırak.
Zıpladın ve yere düştün.
Zıplamadım abi. yüz on beş oldum abi. Allah Allah. Kafama vurdun onu.
Abi kıçımda ne geziyorsun? Bir şey taşıdım görüyorsun.
Şunu abi görmedim. Şunu bak, bak yine geliyor üstüme.
Evet. Allah Allah.
Dur da abi.
Ver abi.
Heh, tut, bırakın.
Tamam.
Bırakın.
Salıyorum dayı.
Bırak.
Aha, bu
Aa dün.
<laughs> Bas abi bas.
<laughs> Allah.
<laughs>
Bas gidelim şuradan.
Aa. Siz de basabiliyorsunuz abi. İlla ben basmam gerek.
Tako...
Sen önüne zıplıyor ya şey takla.
Ta takoya basarsın diye diyoruz. <laughs>
Aynen oğlum. Aa, ulan ter içinde kaldım ama.
Korhan abi gelme.
Allah.
Bu hangisi?
Bunun bıçağı da varmış. Kör galiba bu.
Evet bu sıkıntılı.
Kör mü bu?
Bana mayın atsana o yola.
Ama biz de patlayamayalım geçerken. Şöyle yapacağım bir saniye.
Yok yok dur bu gitsin.
Dur. Ben üzerime çekeceğim.
Biz konuşurken acaba şey yapabiliyor mu?
Hey! Dümbük! Lan sana diyorum sana alo.
Alo.
Gel lan buraya. Erkek sen gelirsin lan. Ulan biraz kılıç ustasıyız. Ya bırak. Bana şekil yapma lan. Artist. Yalnız arabayız. Allah. Mayın patlamadı. Mayın patlamadı.
Gidiyoruz artık geri.
Aha.
İyi dedin yolu.
Gel. Yalnız ben hakikaten gel. Aha geldi. Bombala.
<laughs> Abi tam arkanda.
Biliyorum.
Amına koy.